P L C ile ters zaman rölesi uygulamamız. Ters zaman rölemiz T O F olarak gösterilir. T O F olarak gösterilir. Burada ters zaman rölesi uygulamamızı yaptık. I sıfır nokta sıfır yani start butonumuza bastığımız zaman yardımcı kontaktör enerjileniyor. Yardımcı kontaktör aynı zamanda T otuz yediyi enerjilendirdiği zaman anında T otuz yedi kapanarak Q sıfır nokta sıfır çıkışımız aktif hale getirilir. Burada, e, I sıfır nokta bir veya I sıfır nokta iki yani burada, e, aşırı akım rölemiz veya stop butonlarından bir tanesine basıldığında ya da attığı zaman, e, M sıfır nokta bir sıfır nokta sıfır resetleneceğinden dolayı T otuz yedinin ters zaman rölemizin enerjisini kestiği andan itibaren ayarladığımız süre yani on saniye sonra devreyi açacak ve zaman rölemiz şey, e, çıkışımız kapanacak. Pasif hale gelecek. P L C ile ters zaman rölesi uygulamamız. Devremizi oluşturalım. I sıfır nokta sıfır start butonumuz. Burada ise yardımcı kontak, kontak kullanacağız. I M sıfır nokta sıfır set bir M sıfır nokta açık kontağını kullanacağız. Mühürleme kontağımız aynı zamanda bu. M sıfır nokta sıfır. Buraya ise ters zaman rölemiz. Ters zaman rölemiz ise timer'dan seçiyoruz. E, T O F olarak adlandırılır ters zaman rölesi. İşaretliyoruz. Zaman rölemizi T otuz yedi ile isimlendiriyoruz ve, e, saniyemiz on saniye olsun. T otuz yedimizin açık kontağı. Burası ise çıkışımız Q sıfır nokta sıfır. Stop butonu veya aşırı akım rölesinin herhangi birine sinyal geldiyse sistem tamamen durması için kısmını oluşturuyoruz. Stop butonumuzu I sıfır nokta bir ile isimlendiriyoruz. Sistemimizi resetlemek için M sıfır nokta sıfırın reseti seçiyoruz. Kalıcı resetleme. Reset. M sıfır nokta sıfır reset bir. Şu kısmı uzatıyoruz. Şuraya da aşırı akım rölesinin açık kontağını getiriyoruz. Açık kontağını da I sıfır nokta bir iki ile adlandırıyoruz.
Ve sistemimizi oluşturuyoruz. Sistemimizde herhangi bir hata olup olmadığını kontrol ediyoruz. Hatamız yok. Sistemimizi, programımızı P L C'mize yüklüyoruz. Download yaparak yükleme işlemine başlıyoruz. Yüklememiz tamamlandı. Programımızı çalıştıralım. Simülasyonunu görelim. Ters zaman rölesinin özelliği şu şekildedir. Start butonuna basıldığı zaman ters zaman rölesi enerjilenerek kontaklarını hemen kapatır. E, sisteme stop butonu veya aşırı akım rölesine herhangi biri attığı zaman sistem, e, resete bağlı geldiği zaman ise ters zaman rölemiz o zaman saniyesini sayar. Ayarlandığımız süre sonunda ise, e, çıkışımız, e, pasif hale gelir. Şimdi sistemi çalıştıralım. I sıfır nokta sıfır butonumuza basıldığı zaman görüldüğü gibi sistemimiz çalıştı. T otuz yedi ters zaman rölemiz enerjilendi ve çıkışımız aktif hale geldi. Stop butonuna basıldıktan on saniye sonra ise, e, sistemimizin çıkışımız Q sıfır nokta sıfırın enerjisi kesilir. sıfır nokta bir sinyalimizi verdik ve zaman rölemiz saymaya başladı. on saniye sonunda çıkışımız pasif olacak. Ve, e, çıkışımız pasif duruma geçti. Ters zaman röle uygulamamızı başlatalım. I sıfır nokta sıfır butonumuz başlan-, başlatma butonuydu. I sıfır nokta butonumuza, bir nolu butonumuza bastığımız zaman çıkışımız aktif hale geldiği gözükmektedir. I sıfır nokta bir butonumuz bizim stop butonumuzdu. Stop butonu ya da I sıfır nokta iki butonu ise aşırı akım rölemizin açık kontağıydı. Ha, ikisinden bir, bu, her ikisinden birine basıldığı durumda ise on saniye sonra sistemimizin çıkışı pasif duruma gelecek. sıfır nokta bir butonumuza basalım. Basıldıktan itibaren on saniye başladı. on saniye sonra çıkışımız pasif hale gelecek. Şuradan da görülebilir. Görüldüğü gibi on saniye içerisinde geldi.